Evet, Belçika İHH'nın toparlamış olduğu jeneratörler burada. Bugün inşallah kardeşimiz Murat kardeşimizin deposunda toparlandı. Normal 125 taneydi herhalde. Şu anda burada 100 tanesi var. Allah razı olsun buraya bizlere güvenip İHH aracılığıyla jeneratörlerini Türkiye'deki depremzedelere gönderen arkadaşlar. Tüm hepinizden Allah razı olsun. İnşallah bu depremzedelere gidecek jeneratörler 2-3 gün içinde kargo ile gidecek. Kargo Türk Hava Yolları ücretsiz gidiyor. Bize bir masrafı olmuyor yani. Allah sizlerden hepinizden Allah razı olsun. Allah vatanımıza, milletimize zeval vermesin.